Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, görüşlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz.
Bakıda səfərdə olan pilotsuz uçan aparatlar üzrə tanınmış mütəxəssis, əfsanəvi Bayraktar hərbi dronlarının yaradıcısı Selçuk Bayraktar Azərbaycan televiziyasına eksklüziv müsahibə verib və ölkəmizdə nəzərdə tutulan layihələrdən danışıb. Vəfa Ağabalayevanın reportajında.
Selçuk bəy, xoş gördük. Bayraktardan söz açmaq istəyirəm. Bayraktar bütün dünyanın diqqətindədir və Azərbaycanda demək olar ki, ilk dəfə bizim televiziyamıza geniş müsahibəniz olacaq. Və ilk olaraq Bayraktar haqqında sizin məlumatlarınız bizim üçün maraqlıdır.
Tabii öncelikle yüksek teknolojiyi muhakkak kendimiz tasarlayarak geliştirmemiz gerekiyor ama yüksek teknoloji de tek başına bir şey ifade etmiyor. Ben bu anlamda burada her türlü fedakarlığı esirgemeyen Türk ordularına, bunun yanında şehitlerimizin öncelikle ruhlarının şad olması dileğiyle ve onlara minnet duygularımı ileterek başlamak istiyorum. Elbette en yüksek teknolojiye sahip olacağız. Bunu geliştireceğiz ki muharebede galebe çalabilelim. Ama bunun yanında gayret, azim, cesaret ve şehadet ruhu da olmak zorunda. Biz Bayraktar TB2'yi 2010'lu yıllardan itibaren geliştirmeye başlamıştık. Ondan öncesinde de mini iha diyebileceğimiz böyle elden atılan 2000'li yılların başında 2004'te mini insan savarıcı sistemlerine çalışıyorduk. Tabii buradaki en önemli husus bunlar robot uçaklar ve tümüyle bilgisayar tarafından yönetiliyor. O bilgisayarları, beyni olan o bilgisayarları geliştirmeniz çok önemli. Bütün o tasarımları yapmanız önemli. En ufağından başlayarak adım adım büyümüş bir serüven Bayraktar TB2 SİHA'mız. Türkiye'nin ilk milli SİHA'sı ve ilk defa Türkiye'de Fırat Kalkanı Harekatı'nda, Zeytin Dalı Harekatı'nda, yine Suriye operasyonlarında ve yurt dışı operasyonlarında da kullanıldı. Bugün 300 bin saatten fazla uçmuş durumda ve adeta Karabağ Harekatı'nda da, Tek Vatan Harekatı'nda da bu başarıyı taçlandırdı diyebilirim. Bu yine Türk mühendislerinin azim ve gayretinin, işte biz tabii yıllarca ekiplerimizle birlikte sahada da bulunduk. Muharebe sahasında bu sistemleri geliştirirken onun eseri diyebilirim. Ve bu eserleri inşallah tabii biz bunu tüm topluma yayma niyetiyle Türkiye Teknoloji Takımı Vakfımızı da kurmuştuk. Bu eserlerin nicelerini sivil alanlarda, sadece askeri alanlarda değil, gençlerimizin de yapabileceğini gördük. Ve bunun hem toplumda buluşması maksadıyla Teknofest dediğimiz organizasyonu düzenledik. Bu organizasyon kapsamında da bu geleceğin teknolojilerini içeren yarışmalarımız burada. Buraya da yüz binlerce gencimiz, bu yıl 200 bine yakın gencimiz başvurdu Teknofest yarışmalarımıza. Hatta dünyanın 122 farklı ülkesinden gençler başvuruyor bu yarışmalara.
Bu yarışmalarda yetişen genç nesil, hatta Azerbaycan'da 40 takımımız, yaklaşık 200 gencimiz başvurdu. İnşallah bu SİHA'larımızdan çok daha önemli eserlere imza atacak. Bunun da gayreti içindeyiz.
Mən Akıncının da sınaqlarını izləmişdim. O haqda fikirlərinizi də alaq.
Tabii Akıncı Bayraktar TB2 650 kilo maksimum kalkış ağırlığına sahip, 12 metre kanat açıklığına sahip bir insansız hava aracı sistemi. Yani farklı sınıfta insansız hava araçları var. Daha önce biz mini İHA dediğimiz 5,5 kiloluk insansız hava araçları yapıyorduk. Akıncı 5,5 ton, yani 5500 kilo. Yani 5,5 kiloluk en mini İHA'dan sonrasında 650 kiloluk Bayraktar TB2'ye. Bayraktar Akıncı da 5,5 tonluk çok daha geniş kabiliyetlere sahip bir platform. Her birinin bunlar sınıf sınıf olduğundan görevleri farklı oluyor. Daha farklı, daha stratejik görevler yapabiliyor. Yani hava savunma sistemleriyle alakalı görevleri Bayraktar TB2'de yürütüyor ama onun yanında elektronik harp, bunun yanında havadan havaya taarruz gibi özel görevleri de yapabiliyor ve bu sınıfta dünyada bu sınıfta insansız hava aracı üreten sadece 3 ülke var. Akıncı sınıfında üretebilen ve Akıncı göreve başladığında ve ilave özellikleriyle dünyada kendi sınıfında en moderni olacak diyebilirim.
Bir millət, iki dövlət deyirik, Azərbaycandasınız. Bakı təəssüratlarınız necədir və xüsusilə Azərbaycanın Vətən müharibəsindəki şanlı mübarizəsi haqqında nə deyə bilərsiniz?
Bizim gençlik yıllarımızda bu Karabağ meselesi içimizde bir yaraydı diyebilirim. Yani kanayan, o 30 senedir kanayan bir yaraydı diyebilirim. Bir anlamda mühendisler olarak bu zafere bir katkıda bulunabilmek bizim için hayatımız boyu ulaşabileceğimiz en büyük onur, en büyük şereftir diyebilirim. Biz bugüne kadar hem Türkiye'deki operasyonlarda hem yurt dışındaki operasyonlarda teknik anlamda destek olmak üzere mühendis ekiplerimizle birlikte zaten sahada olduk. Çünkü bu yüksek teknoloji dediğiniz şey şayet eksikleri, eksik yanları giderilecek olduğunda ancak muharebe sahasında üstünlük sağlamanızı, galebe çalmanızı sebep olabiliyor. Yoksa yüksek teknoloji çok kırılgan bir şey. Yani düşünün ki bugün hepimizin sahip olduğu cep telefonları, belki çok gelişmiş akıllı bilgisayarlar, insansız hava araçları da öyle. Akıllı robot bilgisayarlar aslında bunlar. Ama şayet muharebe sahasına uygun hale getirmezseniz ancak sırtınızda yük haline gelir. Yani örnek vereyim, cep telefonunun sürekli şarj etmeniz gerekiyor. Muharebe sahasındaki koşullara uygun bir şarj sistemi geliştirmeyecek olursanız veya soğukta sıcakta çalışmayacak olursa ancak sırtınıza ilave bir yük olur. Bütün yüksek teknoloji böyle, insansız hava araçları da böyle. Bu anlamda muharebe sahasından hızlı geliştirmeleri yapmak üzere ben şahsımla birlikte mühendis ekibim zaten hep sahada bulunduk. Karabağ Muharebesi'nde de yine benzer şekilde gerçekleşti. Hızlı bir şekilde Geliştirmeleri. Çünkü bunlar yazılımlarla oluyor biliyorsunuz. Bu uçakların, robot uçaklar bunlar. Yazılım değişiklikleriyle ilave veya donanım değişiklikleriyle yapılıyor. Bugün de tabii Bakü'ye gelmiş olmak, Azerbaycan'a, can Azerbaycan'a gelmiş olmak benim için çok büyük bir mutluluk. Bugün Sayın Haydar, rahmetli Haydar Aliyev'in türbesini ziyaret ettik. Duamızı ettik. Bunun yanında Türk şehitliklerine ziyarette bulunduk. Sonrasında da biraz sahilde yürüdük. Sokaklarda gezinme fırsatımız oldu. Tabii harika bir gün. Bunun yanında şehir de çok güzel. Bu anlamda burada Türk kardeşlerimizle bir arada olmak, bu havayı solumak benim için de müstesna bir duygu diyebilirim.
Yeni proyektləriniz varmı? Üzərində işlədiyiniz və ya işləməyi planlaşdırdığınız hansısa bir yeni ideya mövcuddurmu və Azərbaycanla bağlı hansı layihələr var?
Tabii Akıncı'dan sonra biz insansız savaş uçağına çalışıyoruz. İnşallah onun prototip geliştirme süreçleri devam ediyor. Biraz daha tabii yani muharip savaş uçakları kabiliyetine sahip olan insansız savaş uçağından bahsediyorum. Ona çalışıyoruz. Bir taraftan da yürüyen sivil alanda uçan akıllı araba projemiz, akıllı taksi projemiz var. Tabii o çok uzun soluklu bir proje. 10-15 yıla yayılabilecek nitelikte bir proje. İlk prototipinin, ön prototipinin uçuşunu da geçtiğimiz sene yapmıştık. Hatta bütün dünyada haber oldu. Bugünkü ziyaretimizde bir hedefimiz de biz Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı olarak dünyanın en büyük havacılık ve uzay ve teknoloji festivali olan Teknofest'i düzenliyoruz. Bu 2018'den beri düzenleniyor ülkemizde. Biz de düzenleyici kuruluşuyuz. Ben de yönetim kurulu başkanıyım Teknofest'in. Tabii Teknofest çok büyük bir paydaşlı bir oyun. Ve ilk yıl Teknofest'te 550 bin ziyaretçi başvurmuştu. Bunun yanında Teknofest'in merkezinde teknoloji yarışmaları bulunuyor. Bu yarışmalara da ilk yıl 20 bin öğrencimiz başvurmuştu. Bu yarışmalarda finale kalıp başarı sahibi olanlara devlet erkanı ve Sayın Cumhurbaşkanımız gelip ödüllerini veriyor. Adeta tüm toplum önünde. Yani nasıl ki popüler konular toplumda rağbet görüyorsa, işte futbol gibi popüler konular gibi, biz istedik ki teknoloji geliştirme meselesi tüm topluma mal olsun. Çünkü tek başına insansız hava aracı yapmak veya SİHA'yı yapmak Tek bir çiçekle bahar gelmeyeceği gibi bir tek teknolojiyle de gelmesi mümkün değil. Bütün alanlarda bu gençlerimizin potansiyelinin ortaya çıkması gerekiyor. Bu maksatla ve toplumun bunu desteklemesi gerekiyor. Bu teknolojinin şampiyonlarını. Bu maksatla Teknofest'i düzenledik. İlk yıl dediğim gibi 20 bin öğrencimiz başvurmuştu. 550 bin ziyaretçimiz olmuştu festivale. İkinci yıl tabii hava gösterileri falan da olan ve fuar etkinliği de olan bir festival bu. Teknoloji festivali, ülkemizde geliştirilen teknolojileri, bunun yanında girişim zirvesi içeren böyle 120 ülkeden katılım olan bir festival. İkinci yıl 1 milyon 720 binle dünya rekoru kırdı. Dünyadaki en büyük havacılık, en büyük ziyaretçi alan havacılık etkinliği olmayı başardı. Üçüncü yıl pandemi nedeniyle biz Anadolu'da, Gaziantep'te, Gazi şehrimiz Gaziantep'te yapmıştık. O yıl da tabii yarışmalara büyük ilgi oldu ve 100 bin öğrencimiz başvurmuştu, 20 bin takım. Bu yıl o rekoru da İstanbul'da düzenlenecek bu yıl tekrar. İnşallah pandemi şartları yumuşayacak ve ziyaretçiliği yapılacak Teknofest. Bu yıl 200 binden fazla öğrencimiz yarışmalara başvurdu. Hatta Azerbaycan'dan da 200'den fazla öğrencimiz bu teknoloji yarışmalarına başvurdu. Biz tabii Teknofest'i yurt dışına taşıma, dost ve kardeş ülkelere taşıma hayalimiz de var. Bugün ziyaretimizin bir sebebi de Teknofest'i Can Azerbaycan'da düzenlemek ve bunu devlet yetkililerimize arz etmek. Bunun yanında Deneyap Teknoloji Atölyelerimiz ülkemizde hem T3 Vakfımızın yürüttüğü Deneyap Teknoloji Atölyelerimiz var. Burada robotik, işte yapay zeka, bunun yanında enerji teknolojileri gibi genç yaştan genç kardeşlerimizi yüksek teknolojiye ısındırma maksatlı. Yani bu işlerde nasıl ki sanatçılıkta çocuktan başlayanlar veya yazılımda çocukluktan başlayanlar bu alanlarda başarılı oluyorlar. Genç yaştan bu alanlara kabiliyeti olan genç kardeşlerimizi yetiştirmek ve çok daha teknolojinin farklı alanlarında ve dünyada biliyorsunuz en yüksek dönüşüm rüzgarı yüksek teknolojiyle dijital dünyada, bu yaşadığımız dünya o şekilde geliyor. Bunu başarabilmek, bu dönüşümü, milli teknoloji hamlesi liderliğini başarabilmek maksadıyla Teknofest, işte Deneyap gibi eğitim programları düzenliyoruz. Ve bunun yanında bilim merkezlerimize müfredat sağlıyoruz. Ülkemizde 7'den fazla bilim merkezine, bu bilim merkezleri de çok önemli. Yani bilim müzesi gibi düşünebilirsiniz. Oralarda da atölye etkinlikleri gibi faaliyetler yapılıyor. Bunlar özellikle genç yaştaki kardeşlerimizde, genç çocuklar, yani çocuklarda özellikle çok büyük ilgiye, rağbet olduğunu gördük. Bunların Dost ve kardeş ülkemiz Can Azerbaycan'da da gerçekleşmesi maksadıyla bugün ziyaretimizin bir sebebi de bu diyebilirim. Tabii ben buradan tekrardan bu muharebede büyük fedakarlıkla, büyük gayretle, büyük azimle mücadele veren, içimizdeki yarayı adeta kapatan tüm güvenlik güçlerimize, Türk ordularına ve şehitlerimize tekrardan minnet duygularımı iletmek istiyorum. Ruhları şad olsun. Bakü'de açılan dualaya bilinmesini istiyorum ki İstanbul'da da Edirne'de de Türkiye'nin her tarafında amin deniliyor. Bu anlamda Türk kardeşliğimizin, Azerbaycan ve Türkiye kardeşliğimizin baki olması temennisiyle tekrardan buradaki tüm kardeşlerimize, soydaşlarımıza en kalbi şükran duygularımı iletmek istiyorum.
Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.